Ölüyorum yorgunluktan arkadaşlar. Bayılacağım galiba.
Ayaklarım çok ağrıyor ya.
Ha siz ne diye kendinizi eziyet ettiniz ki boşuna? Giymeseydiniz topuklu olup bitseydi.
Ama bir kere mezun oluyoruz Tolga. Bir kere yani. Şık olmayalım mı?
Hem bir de alışık olmadığımız için böyle oldu biliyor musun? Ya ben bir de anneminkileri aldım. Ondan çok fenayım.
Abi telefonu alabilir miyim?
Al abicim. Ne yapacaksın?
Öncesi sonrası kepsi yapacağım.
Aa ya kız cimcime sen nereden biliyorsun caps falan? Çekecek misin? Dur güzel çek gene de.
Ömer, biz şunları içelim de sonra kalkıp gidelim.
Tamam.
Güzel mi?
Evet.
Dik de çek, dik.
Bir tane böyle.
Lan!
Ben açarım.
İyi akşamlar gençler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Terlik giyiyordum değil mi?
Ne getirdin lan?
Bakalım bakalım.
Abi işte.
Oğlum elinden alsanıza çocuğu.
Ne alacağım geçsin.
Vallahi işte yarın satacaklarımızı getirdim. Hepsi burada.
Ay çok güzel bunlar.
Tezgahı da ayarladım. Yarın için satış yerimiz de var. Yasmin de geliyor bu arada. Yardım edecek bize.
Ay, çay içer misin? O kadar eşya taşımışsın, yorulmuşsundur.
Senin elinden olacaksa içerim.
Oğulcan bak döverim seni ha.
Dövsene ben de bunun ağzını kır.
Size de iyice madara olduk ya.
Oğlum sen bize daha çok madara olacaksın. Biz kız tarafıyız. Sakin gel.
Desteğin için sağ ol.
Ya rica ederim, rica ederim abicim de yani. Daha kolay yolu var, kabul etmiyorsunuz. Ne yapayım? Hayır bir şey söyleyeceğim. Şimdi yani sen zengin olsan ki potansiyelim var. Benim param olmasa sen bana yardım etmeyecek misin?
Ederdim tabii oğlum.
Bizim ne günahımız var oğlum?
Biz de böyle bir modeliz kardeşim. Bizi böyle kabul edeceksin.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne demek?
Ömer, senin şu kooperatif işi ne oldu, hallettin mi?
Hı. Abicim versen telefonu. Bir arayayım onu. Alo, merhabalar komiserim. Ömer Eren ben, numaranızı vermiştiniz. İyiyim, sağ olun. Kooperatifçilerden haber var mı onu soracaktım da. Anladım. İnşallah yakalarsınız. Ben böyle arada bilgi almak için arasam sıkıntı olur mu sizin için? Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Ne oldu, yakalayamamışlar değil mi? Ya tamam oğlum, sıkma canını ya. Sen kalbi güzel adamsın. Yakalarlar en yakın zamanda. Hadi gidelim biz.
Hadi taksiye geç kalmayalım.
Siz taksiye mi?
Ha.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Çok özür dilerim ya.
Olcan.
Allah. Kalksana bir düzelteyim orayı.
Ya neye kalkayım?
Kalkma. Kalkma kalkma.
Sen bir kalksın.
Allah sabır versin.
Sağ ol.
Öyle de olur.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.